Merhaba arkadaşlar, Oyun hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle Paint the Red Roll oynuyoruz arkadaşlar. İkinci serimiz arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar burada oynamayacağız. İkinci yerde oynayacağız. Disco gibi yer burası arkadaşlar. İstiyorsanız başlayalım. Biraz açalım. Oo. Arkadaşlar burada oynadım bir kere, bıçak falan var buralarda. Daha iyi bunun kafasına sokacağım şimdi bana bıçağı. Aa, bu tarak varmış lan bunun kafasında. Kafasına. Kafasına. Gelin lan. Gel. Gel. Bunlar hiç dayak yememiş ya benden. Bunlar hiç dayak yememiş benden. Benden hiç dayak yememişsiniz siz ya. Dönün. Dönün. Şunun kafasına. De sandalyeye vurdum. Bana. Tın. Tın tın. Tın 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 tın. Hadi lan. Gidin şuradan. Gidin şuradan. Gidin. Oh. Hepsine de tarak. Git. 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 Oha. Şuraya bakın ya. Adam içinde. Adam şey içinde burası. Dön. Dön dön. Bu ne böyle ya? Dön. Dön dön dön. Oha. Kan havuzu oldu burası. Burada çok az sandalyeler var arkadaşlar. Oradaki sandalyeleri falan alamıyoruz. Dön dön. Hop. Güm. Hop. Güm. Hop. Güm. Hop. Güm. Güm. Bom. Arkadaşlar bu iki serilikten oluşacak. Çünkü iki serilik bu. Yani iki serilikten oluşacak. Yani devamı gelmeyecek bu seriden sonra. İki serilik yani olacak. Yani. Allah şunu. Hop. Burada ne vardı? Aha. Yuva. Neydi lan bunun adı? Unuttum adını da. Nerede lan o adam? İşte buradalar. Çat. Kafasına kafasına vuracağım bunu. Kafasına kafasına. Ölecek sonra. Allah ölüyor. Herkes bana dalmasın ya. Herkes bana dalsın. Hop.
Uf. Herkes bana dalacak şimdi buradaki. Çünkü hepsini döşürdüm. Döştüm onları, döştüm. Gelin lan gelin. Biraz sizi cesedim. Bam. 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 Kafasına, kafasına. Çok. Tut. Onun. Yuh. Kafasına, kafasına. Çok. Tut. Kafasına, kafasına. Allah belanı versin. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Dın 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 dın. Burada bardaklar vardı lan. Burada bardakları atayım. Oo, kule yapmışlar. Aa, burada bıçak var lan. Hop, kes. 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 Hop. Evet arkadaşlar, bir yere kadar gittim. İşim var. İşim gibi bir şey var. İşim gibi bir şey oldu. Hemen başlayalım. Hemen yine devam edelim. Ölmedim mi lan? Lu. Herkes bana, aa burada şey var lan. Beyzbol. Aa, almışlar. Kim almışlar? Tamam. Sporu var. Allah. Hı, diskoyu da öldürdük. Bunları halledelim, ondan sonra onları da hallederiz. Ya canım çok az kaldı. Bam. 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 Hadi be abi, vurmadım. Bam. Şimdi vurdum. Ne yapayım lan ben ya? Allah ölüyor.
Allah belanı versin ya, öldüm. Hemen yeniden başlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oyunu yeniden başlatıp geldim. Arkadaşlar şey olunca alan top ne lan? Ha, şey bu bölümü şimdi bitiremezsek bunun devamı gelecek. Bitirirsek ama bu seri burada bitecek arkadaşlar. Belki bilmiyorum, belki gelir, belki gelmez. İlk önce bıçakla dalalım. Şunun kafasına. Evet, bu kötü be. Hangisine? Şuna. Oh. Oha, tek attı. Atmam gerekiyordu. Baba kafalılar geliyor hep ya. Bunların kafalarında tarak oluyordu. Dın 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 dın. Gel be gel. Gel. Şunun kafasına vurmak istiyorum ya. Ya. Ya git sen de şuradan. Ben de sana bir tane vereyim buradan. Bana sormuyorsan nasıl adamsın sen? Ya hele şu. Bu sefer arkasına sıkalım. Allah kaldım. Aralarında. Ya gidin şuradan ya. Gidin şuradan ya. Ya gidin şuradan ya. Of, bayağı bir canım gitti. Dur, benim bıçağımı ben hemen şeyimi alıp geliyorum. Bekleyin siz. Bu beyzbol almadığı inşallah iyidir. Burada şişeler falan var. Da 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 da. Baba kafalı bunlar. Baba kafalı baba. Babaları kafa yapmış. Ondan sonra baba kafa olmuş. Çok kötü bir espriydi biliyorsunuz. Abi neredeydi o şey? Falçata gibi bir şey vardı. Ha işte burada.
O çok kötü. Allah'ım. Bu ne biçim şeydir. Gelin, gelin. Kafanıza vurayım onu sizin. Kafanıza, kafanıza. Kafanıza, kafanıza. Patlattım suratını zaten ama. Ana bana tarak alacakmış. Sen kime vuruyorsun lan? Ben buranın ağır abisiyim oğlum. Ben buranın ağır abisiyim. Sen kime vuruyorsun? Ben buranın... Oha kanlara fışkırıyor resmen. Kanlardan önünü görüyorum. Allah belanı versin, git lan şuradan. Şu tarama alalım. Şimdi alacak var mı? DJ'in kafasına sokmadık sokmadık kafasına. Kanlara bak lan. Kan oldu herif. Al beleşe şey tarak. Nereden bulacaksın sen beleşe tabak? Allah belanı versin, vuruyorlar. Ya çok ışık da var. Çok belli olmuyor. En kötü. Bu baba kafalılar iyi. Baba kafa, baba kafa. Baba kafalılar. Ulan. Siz kimsiniz oğlum? Bom. Bom. En büyük bunu. En büyük bu. En iyi şey burada bu. Bir işe yarar şey bayıltıyor direkt adamı. Vurduğunda. Bom. Kafana. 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 O kafana girsin. Girsin. Her yerine girsin. Allah aşkına. Bak. Baba kafalı. Hiç sevmiyorum bunu. Hayvan kadar suratı var. Hop. O ağır abi. Ağır abi. Oo vurdular. Vurdular kaç. Vurdular kaç, öleceğim, çok az canım var. En büyük. En büyük eğlence. Vurduk. Vurduk ve vurduk. Vurduk ve vurduk. Vurduk ve vurduk. Başka. Başka. Vurduk ve vurduk. Vurduk ve vurduk. En büyük eğlence buradadır.
Gel lan buraya. Daha ninjalar çıkacak. Benim işim olmaz abi. Abi benim işim olmaz. Daha ninjalar çıkacak. Abi iki kişi kaldı, hala ninjalar gelmedi. Çok şanslıyım. DJ dursun da o bana yeter. Bam. Ana siz de mi? Oo, beyzbol sopasıyla geliyor. Oo, adam mı olmuş da beyzbolla geliyor. Oha, elinde ne var lan onun? Oha, ayı. Böyle geliyor. Oh. Üç kadar. Of ya. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Bunun yani serisi gelecek demek oluyor. Böyle yenilmemiz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Hala vuruyorlar ya. Hala vuruyorlar ya. Görüşmek üzere. Bay bay.